Suffocated Press Haber Ajansı'ndan hepinize merhabalar sevgili izleyiciler. Dünyanın dört bir yanından topladığı haberleri getirip stüdyomuza yığan bir toplayıcı insan, sevgili Cevval muhabirimiz Cenk'ten bahsediyorum. Telefon hattımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Cenk'ciğim nasılsın?
Ne yapalım ya? İyi, sen Russell'sın.
Ee, sağ ol canım be, ben de iyiyim. Valla işte seninle konuşsak da şöyle biraz üç beş haberimiz olsa, dünyadan haberimiz olsa diye düşünüyorum.
Valla kaç gündür Russell'sın, iyi misin? Russell'sın. Peki ya Russell'sın diye diye burada Russell'ın kafasını şişirdim ama seni de andık.
Russell?
Ha, Russell'sın.
<laughs> Russell Crowe'yla mı birlikte? Bir, ee, anladım.
Russell'la ha.
Ne yapıyorsunuz? Hayırdır, sen pek sevmezsin onu.
Na sevmem ya işte bu şey dedi ya işte çok şişmanladım bana şey vermiyorlar, rol vermiyorlar falan filan böyle ne yaparız falan filan. Dedim seni elçi yapalım bir yerlere.
Niye? Şişman olunca elçi mi oluyor yani? Nereden aklına geldi?
Canım işte Depardieu'dan aklıma geldi. Depardieu, Depardieu diye diye onu da e, Rusya'ya Musya'ya elçi yaptıydım önce. Sonra gitti oraya vatandaş oldu ya.
Aha, evet.
E, bunu da işte var var onu da ben aldım.
Ülkemizde de bir kayığı var onun, biliyorsun. <laughs> Öyle mi?
E,
Allah Allah, onun da detaylarını bir ara, çünkü biz bir ara o kayık yaptırıyor Türkiye'de kalacak falan dedik ama hala ne kayık yapıldı ne buraya geldi.
kayık değil, kayıktan hallice yani o çok da istemiyor. Ben bunu nasıl sığarım e, falan diyor. Ben de haklısın dedim tabii ya. Orada iki dıngdık etse dangur dungur o sallanır da.
Aha.
Gene seviyor işte denizi seviyorum falan filan.
E iyi gelsin bakalım ya. O gelince sen de gelirsin belki buralara.
Bakarız ya çok yoğun bu aralar şeyiz yani.
Ne yapıyorsun Russell'la peki?
Russell'ı işte burada Roma'ya elçi yaptım. Önce dedim ne elçisi yaparız çocuklar dedim benim Roma'da çocuklara. Ya dedi işte sevgi elçisi olabilir, elma elçisi olabilir dedi.
<laughs> Her şeyin elçisi olabiliyor mu?
Ee, tabii canım.
<laughs> Allah Allah.
Ondan sonra dedim onları şey yapmayın, karıştırmayın hiç kafası karışmasın. Direkt dedim Roma elçisi falan gibi bir şey sallayamaz mıyız? Tamam dediler öyle diyelim.
Ha.
Roma elçisi yaptık işte bir de tören vay bravo koçumsun falan.
Ha, bu gladyatörde falan oynamıştı hani orada.
Ha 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 ha.
Oradan mı bağ kurdunuz?
Aynen kardeşim. Tabii bu şey diyor ben öyle gladyatör gibi giyindirtmeyin beni ha falan filan dedi. Tamam ya dedim hani şey.
Ha.
Oraya bir üç beş kişi gladyatör gibi giyindirdi. Bunlar çat çut kılıçlarla şey yaptılar falan.
Ha.
üç beş de fotoğraf çektirdim. Şöyle yap dedim. Şimdi böyle yap dedim. O dedi bu sefer diyor bu sefer dedi böyle yapmayayım ben kötü algılanır falan.
Ha. Çok yaratıcı fotoğraflar olmuştur.
Ya tamam o zaman yukarı yap dedim. Yeter ki yap haydi diye beni bir dellendirdi orada yani.
<laughs> Peki e, şu an sen Russell'larda mısın? Nerede Russell şu an? E, Roma'da mısınız yoksa döndünüz mü yani?
Bu arkadaşı yemeğe davet etti. Bugün beşinci yemeğe davet edilişi gene gitti.
<laughs> Allah Allah. Ha, anladım. E, sen ne yapıyorsun peki? Roma'yı beğendin mi? Daha önce gitmiş miydin?
Ben Roma'yı beğendim de bu e, bizim şey günü vardı. E, onunla ilgili e, konuşuyorum işte hala bu kravat kutlama günü e, ne yapalım ne edelim falan filan.
Ha, evet, e, on sekiz Ekim Dünya Kravat Günü.
Heh.
E, sanırım bundan bahsediyorsun. Bu Kroat deyince sevgili Hırvat dostlarımız aklına geldi anladığım kadarıyla.
Heh. Yes it is. Hayır ben onların aklına gelmişim. Ya işte bizim e, ne böyle bir şey yapsak da gene nasıl bir P R olsa falan filan.
Ha.
Yani P R şirketi kurma. Bak sana söyleyeyim yani. Vay şöyle bizi nasıl köpürtürüz?
Sonra herkes seni arayacak değil mi? Ama tabii sen başarılı olduğun için öyle canım Cenk'im benim.
Bizi ne yaparız? E, canım yani.
Ee,
Peki e, nasıl etkinlikler? Gittin mi Hırvatistan'a?
gidemedim işte dedim ben Roma'dayım çok önemli falan filan zıt bir şeyler zırvaladım. E, dedim siz bir tane e, orada yok mu dedim büyük heykel filan. Var abi dediler. Ona dedim e, gidin bir kravat takın. Ondan sonra he.
Ha, bu senin fikrin miydi? Burada şey e, Zagreb'teki bir heykele hem de böyle kepçe vinçle çıkıp
Zagreb nereye?
e, Zagreb, Zagreb'de düzenlenmiş. Başkenti Hırvatistan'ın.
Ha öyle mi?
Bu- <laughs> Sen o, ondan da mı haberi yok Cenk?
Ben <laughs> ben ne bileyim Zagreb ben, ben Hırvatistan biliyorum yani Kroatya.
Ben de buradasın diye sana bakıyorum. Bu e, sen kravatı gördün mü heykelin üstüne taktıkları?
Görmedim işte de fotoğrafını çocuklara dedim çekin gönderin Erdem amcanıza dedim o yayınlar dedim.
Gö- göndermişler sağ olsunlar ama yani bu e, hani keşke görseymişsin yani sen görseydin herhalde bunun takılmasına izin vermezdin. Doğru düzgün.
Ama her dakikada her yerde olamam ki yani na, na- nasıl kravat?
Bu ilk kravatmış. Ya böyle e, kurdele gibi böyle o, o iki ucu da aynı uzunlukta kırmızı bir şey takmışlar Cenk'ciğim.
Üzerine Cevval Cenk falan yazmışlar mı?
Bakayım. Yo, normal ufaktan böyle kendinden desenli bir şey gibi duruyor. Saten bir şey. Bir de tabii e, koskocaman bir heykele taktıkları için bayağı atkı gibi bir şey aslında.
Ha.
Bu bin altı yüzlü yıllarda burada şey olmuş. E, sen takar mısın kravat?
Yok ben daha şeyim casual e, spor giyinirim ben. Ha gerekirse takıyoruz orası ayrı konu da yani çok da tercih etmem.
<laughs> Anladım. E, bu sevgili e, şey vardı. E, ödül töreni vardı geçenlerde bir tane e, futbol e, şeyi ala- futbolcularla alakalı altın top Fransa'da.
Ha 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 ha.
Orada taktın mı kravat?
Orada taktık tabii hop hop altın top şeysi.
Evet yani bu ne? Ba- Ballon d'Or muymuş neymiş? Ballon d'Or şeysi ödülü.
Hı hı hı.
Altın top ödülü. Ee, Kerim Benzema almış. Sen mi düzenledin bu töreni Cenk'ciğim?
Ben düzenledim de oraya da gidemedim işte bizim çocukları gönderdim. Yok abi dakikada bir telefon şunu böyle yaptık bunu böyle edelim mi bilmem ne. Ben onu Dumbledore'dan şey yaptım esinlendim hani Dumbledore ve Ballon d'Or attın da falan gibisinden Ballon d'Or dedim. Aa çok güzel falan filan.
Ee, <laughs> Direkt koptular mı isme?
Ondan sonra büyük bayıldılar.
<laughs> Anladım. Peki Kerim Benzema'yı tanır mısın?
Yok.
Real Madrid'in oyuncusu.
Yok tanımam.
Ödülü ona vermişler.
E versinler canım bulun birini verin dedim yani kim okey diyorsa yani ne fark eder ki?
<laughs> Anladım. Çok ciddi bir yarışma oldu. Buradan belli anladığım kadarıyla.
Ha yani.
Peki Cenk'ciğim çok teşekkür ediyoruz. Var mı iletmek? Bu arada cevvalist dostlarımız ne yapıyor? Cevvalizmi yaymaya çalışacaktınız falan. Şimdiye kadar benim bildiğim senden başka cevval çıkmadı.
Canım hepsi başka bir yerde. Onlar kamera arkasında kalın çocuklar dedim yani. Sonra başınız derde girer falan. Bir tanesiyle kapıştık zaten dedi. Ben de o zaman dedi kendi şeyimi açacağım. Şöyle edeceğim, böyle edeceğim falan. Pat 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 kestim her yerden bağlantısını. Şimdi iş bulsun da göreyim ben onu.
Kovaladın gitti tabii.
Tabii.
Ee, Russell geldiyse versene bir sesini duyayım ya, özledim.
Russell nereye o da üçüncü tabaktadır.
<laughs> Kaçta bakıyor bir oturumda?
Yedi sekiz yer.
Allah Allah. O halde Cenk'ciğim seni tutmayayım, sen de belki hani katılırsın arada, e, karnın doyar.
Tamam kardeşim.
Görüşmek üzere Cenk'ciğim, sağ ol, çok sağ ol. Oradaki arkadaşlara, cevval dostlara da çok selam söyle, sağ ol. Alo Cenk.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.